Mevsimi geldi. Tam da mevsiminde mevsimi geliyor. Neden? Çünkü C vitamini deposu. Konumuz turp. Osmaniye'de coğrafi işaret tescilli turpun hasadı başladı. Onlarca kadına da istihdam kapısı açıyor bu hasat dönemi. 2022 yılı beklentisi 125 bin ton. Ve bu hasattan hoş görüntüler var, izleyelim.
Bu yıl 32 bin dekara yakın bir üretim mevcut ve yaklaşık olarak da bu yıl itibariyle 2022 yılında 125 bin tonun üzerinde bir turp üretimi beklemekteyiz.
Türkiye'nin turp üretiminde en büyük pay sahibi kentte hasat başladı. Kadınlara da istihdam alanı açıldı. Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde coğrafi işaret tescilli turp, Türkiye'de turp üretiminin %70'den fazlasını karşılıyor.
Çoğunluğu Kadirli bölgemizde, Kadirli ilçemizde yapılmakta olup yaklaşık olarak bölge halkına 120 milyon TL'lik bir ekonomik katkısı mevcut.
Turp üretimi yöredeki kadınlara da istihdam kapısı açıyor. Günlük çalışma karşılığında 300 lira ödeme yapılıyor. Hasadı yapılan ürün Savrun çayında soğuk suda yıkanıyor.
Turp hasatımız başladı. Burada 4 ay, 5 ay iş yapıyoruz burada. Soğukta, hava soğuk. Çalışıyoruz.
Tescilli turp yıkandıktan sonra paketlenerek Türkiye'nin çok sayıda iline gönderiliyor.
Sabah erken saatlerinde geliyoruz, çalışıyoruz. Akşamın geç vakitlerine kadar burada. İşimiz zor ama mecbur çalışıyoruz.
13 yayınına başlarken başlıklarda aktarmıştık. Dağcılıkta kar leoparı diye bir kavram var. Bir takım tepelere, zirvelere çıkmanız gerekiyor. Tabii ki dünyanın damı Everest de bunun içerisinde. Şöyle haberimiz. Türk dağcı ekibinin dağcılıkta tüm dünyada geçerli olan kar leoparı unvanı için tırmanması gereken tek bir zirve kaldı, en üstteki. Ekip Pobeda Dağı'na tırmanıp unvanı aldıktan sonra dünyanın en yükseğine, yani Everest'e çıkmak istiyor. Bunu da Cumhuriyet'in 100. yılında yapmayı hedefliyor. Türk bayrağını Everest'te dalgalandırmak için bu ekip destek bekliyor.
Temmuz. Akım istasyon tırmanışındayız.
Yüksek rakımlı dağlar, aşılması zor yamaçlar, kötü hava şartları ve çığ tehlikesi. Hedefse dünyanın zirvesi.
Türkiye Dağcılık Federasyonu antrenörü Adem Gül, ekip arkadaşları Güçlü Özen ve Cem Manav'dan oluşan Türk Dağcı ekibinin hedefi tüm dünyada geçerli olan Kar Leoparı unvanını almak. Bunun için de önlerinde tek bir engel kaldı. O da Pobeda Dağı. Dağ Rusya'da Orta Asya'nın en zor dağı olarak biliniyor. Ekip daha önce de Pobeda'nın zirvesine çıkmayı denemişti ancak işler yolunda gitmedi.
Bir çığa kapıldık. Neyse ki çok şanslıydık. Bu çığı da bir yara ve hasar almadan atlattık.
Ekip zirveye 300 metre kala dönmek zorunda kaldı.
Çadırımızın üstüne küçük bir çığ düştü. Güçlü şu anda dışarıda kazmaya çalışıyor.
Bütün her şeyimiz gömüldü. Evet, tehlikeli bir
Türk ekibi yeniden Pobeda'ya çıkmak için kolları sıvadı. Ancak tek hedefleri bu değil. Ekibin daha büyük hedefi ise Kar Leoparı unvanını aldıktan sonra Cumhuriyet'in 100. yılında dünyanın en zirvesine yani Everest Dağı'na çıkmak ve burada Türk bayrağını dalgalandırmak.
2023'te ülkemizi temsilen dünyanın en yüksek zirvesi olan Everest'e çıkmak istiyoruz. Tabii ki bunun için ciddi bir bütçe lazım. Yetkili kişilerden bize bu desteği vermelerini istiyoruz. Teşekkür ederim.
Temmuz. Akım istasyon tırmanışındayız.